Herkese merhaba. Bu yıl 45.si yapılan kıtalar arası İstanbul Maratonu'na ben de katıldım. 10. defa bu yarışa katılıyorum ve bu benim 31. maratonumdu. Yıllar içerisinde katıldığım yurt içi ve yurt dışı birçok maraton oldu. Farklı profilde yarışlar, organizasyonlara şahit oldum. Bu yarışa da 10. defa katılışımla fark ettiğim değişiklikleri, aynı zamanda diğer katılımcılardan aldığım geri bildirimleri derleyerek sizlerle paylaşmak istedim. Artılarıyla, eksileriyle ve yarışın üzerinden 2 gün geçti. Artık hisler birazcık daha sakinleşti. Duygusal değil, mantıklı, perspektifi geniş bir şekilde paylaşmaya çalışacağım bütün bu verileri. Biraz uzun bir video olabilir ama çok yönlü ele almaya çalışıyorum ki herkese, her profil katılımcıya hitap etsin ve gelecek yılki katılımınızla ilgili birazcık daha fikir sahibi olabilin. Öncelikle artılarıyla başlamak istiyorum. Bu yılki parkurda gönüllü desteği harikaydı. Bütün katılımcılar muhtemelen benimle hemfikir olacaklardır. 15K katılımcıları olsun, 42K'yı koşanlar olsun, maratoncular olsun. Herkes, her koşucu parkur üzerindeki canla başla çalışan gönüllülerin parkur üzerindeki desteğinden memnun kalmışlardır. Onların tezahürat desteği yapabilirsin demeleri özellikle amatör koşucular için çok değerli. Çünkü koşucular biliyorsunuz yalnız sporcular. Bir gruba ait bir sporcu olabilirsiniz. Hep antrenmanlarınızı grupla yapıyor olabilirsiniz ama yarış günü aslında parkurda ne kadar kalabalık bir yarış da olsa yalnızsınız. O esnada sizin takım arkadaşlarınız kendi hızında, kendi antrenman nispetinde yarışına odaklı devam ediyorlar. Bütün yarış boyu sizin yanınızda koşamayabilirler veya antrenörünüz varsa da o da aynı şeyi yapamayabilir. Ama o esnada seyirciden veya gönüllülerden gelen tezahürat desteği sizi motive edip finişe ulaştırmada büyük etken, büyük rol oynuyor. Bu açıdan gönüllülerin bu kadar güzel çalışmalarından dolayı müteşekkiriz. Keşke aynı şeyi seyirci konusunda da <laughs> söyleyebilseydik. Çünkü asıl tezahürat seyirciden gelir. Ona ayrıca değineceğim.
Gönüllülerin istekli çalışmaları gerçekten bu temizlik görevlileri de olsun. Yani bir su şişesini attığımız zaman anında toplanıyor. Parkur tabii sonrasında trafiğe açılacak. Yolun temiz kalması çok önemli. Çevre kirliliği açısından, bunu önlemek açısından ve bu yıl farklı olarak önceki yıllara göre su şişelerini atabileceğimiz büyük konteynerler de vardı. Bunu da takdir ediyoruz. Güzel bir eklenti, gelişim. Startta pace kapıları vardı arkadaşlar. Daha önceki yıllar da vardı. Uygulamalarında bazen sorun çıkabiliyordu. Bir hengame, bir kalabalık, karışıklık, yanlış pace kapısına giren sporcular ve tabii yarışını yakan birçok sporcu bu sebeple. Çünkü maratonda pace kapısı gerçekten çok önemli bir rol oynuyor. Nereden başlayacağınızı, yani kendinizi bilmeniz gerekiyor. Zaten yarışa kayıt olurken de önceden koştuğunuz yarışların süreleri referans alınarak bu pace kapılarına atanıyorsunuz. Göğüs numaranızın başındaki harf o sizin önceki performansınıza denk düşen harf oluyor. Bu yüzden sizi startta doğru pace kapısına yönlendirmeleri önemli. Bir başka artısı tabii bu pace kapılarını oluşturan şey ne? Önceki performanslarımız ve bu yıl farklı olarak önceki yarışlarımızın performansına göre kriter alınıp buna göre bu yıl katılım şartı ön koşul olarak sunuldu. Yani belli bir hızdaki sporcuyu istiyoruz diyen bir İstanbul Maratonu vardı. Bu şu açıdan iyi. Birazcık daha kendinizi geliştirdikten sonra maraton kategorisine katılın. Aslında ben bir antrenör olarak bu konuda kesinlikle bu yaklaşımla hemfikirim. Çoğu kişi yeterince hazırlanmadan sadece ismine bakarak o ünvanı kazanmak için ya da bir an önce o deneyimi kazanmak için arkadaşına özenip katılabiliyor. Yalnız bu hafta sonu çıkacağınız bir trekking gezisi gibi bir şey değil. Maraton çok meşakkatli bir yolculuk. Koşanlar çok iyi anlayacaktır beni. O yüzden iyi bir hazırlık gerekiyor. Belli bir performansa ulaştıktan sonra daha kısa mesafelerde tecrübe kazandıkça, kendinizi tanıdıkça onun üzerine maratonu koşmanız çok daha iyi. Bu konuda güzel bir gelişim kat etmiş organizasyon, yine takdir ediyoruz.
Halk koşusu için kontenjanı çok kısıtlı tuttular. Hatta bu yüzden mağdur olan, organizasyona yüklenen birçok kişinin yorumlarını okudum. Önceden çokça duyuruldu. Tabii o kontenjanın o kadar kısa, az tutulacağı bilinmiyordu. O yüzden insanlar biraz hayal kırıklığına uğradılar bu yıl. Fakat ben bir koşucu olarak, yürüyüşçü değilim. Derdim hiçbir zaman o köprüyü yürüyerek geçmek olmadı. Onun için ayrı organizasyonlar var. Dünya Bisiklet Günü'ydü sanıyorum. Köprüyü geçiyorlar. Bisikletinizi atlayın, o gün geçebilirsiniz. Ama adı maraton olan bir organizasyonda siz koşucu görmeyi beklersiniz. Yani 100 bin değil 500 bin tane yürüyüşçü olması o maratonu daha üst seviyeye taşımıyor. Bizim daha çok koşucuya ihtiyacımız var. Maratoncu olarak söylüyorum. Bu organizasyonun daha büyümesi için, daha tanınır hale gelmesi için, spor turizminin gelişmesi için daha fazla koşucu katılımcıya ihtiyacımız var. Bu açıdan da doğru yapıldığını söyleyebilirim. Bu uygulamanın doğru olduğunu ben de destekliyorum. Bu yıl parkurda Red Bull, yani sporcu değil enerji içeceği diyeyim. Başka bir marka da olabilirdi. Olmaması gerçekten çok iyi oldu. Çünkü o hataya düşüp vücudu bu kadar büyük bir yüke maruz kalırken enerji içeceği gibi aslında üzerinde belirtildiği gibi, uyarıldığı gibi yüksek yoğunluklu fiziksel aktivite esnasında tüketilmemelidir diye yazan bir ürünü orada organizasyonun sunmaması birçok kişinin bu konuda sağlık açısından mağdur olmasını, yarışını yakmasını engellemesini sağladı. Yine müteşekkiriz. Ama aynı şey izotonik konusunda geçerli değil, ona değineceğim. Pace kapılarına değindik, gönüllere değindik. Halk koşusu kaldırıldı neredeyse, <laughs> ona da değindik. Bunlar güzel artılardı. Temizlik görevlileri, bunlara da değindik. 15K'nın geçen yılki finişinde battı çıktı da, yani alt geçitte koşucuların gözünü alan çok güçlü bir ışık kaynağı kullanılmıştı. Ve bu yüzden düşen koşucular dahi olmuştu. Bu yıl o ışık kaynağının kaldırılmış olması yine güzel bir gelişme. Hatalarımızdan ders almalıyız, aynılarını tekrarlamamalıyız. Sonuçta 45. defa yapılan bir yarış.
Bunlar artılarımızdı. Şimdi birazcık da geliştirilmesini dilediğimiz yönler diye başlık koyayım. Çünkü bu bizim yarışımız. Her yıl katılıp daha üste çıktığını görmek bizleri daha mutlu eder. Şimdi birazcık daha bu yönlerine değineceğim. Bir maratonun size sunduğu şeyler arasında çanta vardır, tişört vardır, işte bitirene madalya vardır. Bunun gibi birkaç şey vardır. Bunlar değişmez. Hangi maratona katılırsanız katılın, aşağı yukarı bunlar standart sunulan hizmetlerdir. Çantayı bir kere zaten yarış sabahı kullanmanız gerekiyor. Bazıları tasarım beğenmemiş, şeffaf oluşu ya da başka bir tasarımda oluşu sebebiyle. Ben şeffaf oluşuna takılmadım. İçine başka bir içini göstermeyen bir tişört, poşet daha koyup önemli eşyalarınızı gizli tutabilirsiniz. O açıdan benim için bir sorun olmadı. Fakat ben bir maratona katıldığım zaman, her gün katıldığımız bir yarış değil sonuçta. Yani bunun adı maraton. Ömründe kaç defa katılabiliyorsun sonuçta. O anının belki yıl boyu kullanacağım bir çantada yaşıyor olması benim için daha kıymetli ve o yarışın tanıtımı açısından da çok daha faydalı. Yani karşı tarafta kazanan oluyor. Bu yüzden bir çantanın daha uzun ömürlü, daha ergonomik, anatomik, sırta uyan, böyle ince ipleri olmayan, kişiye göre ayarlanabilir, omuz askısı ayarlanabilir olması çok daha güzel olurdu. Bu konuda mesela diğer yarışımız Runtalya Maratonu veya Runatolia veya şu aralar değişiyor adları. Her iki isimle de tanıyanlar var katılımcılardan. Onun çantalarını daha başarılı buluyorum. Kalitesi çok yüksek olmasa da en azından normal sırt çantası formatında. Bu yüzden başka işlerinizde de kullanabiliyorsunuz. Katılımcıyı dışarıda tanıyabiliyorsunuz. Ay sen de mi katıldın diye. Bu güzel bir sohbet başlangıcı bile olabiliyor. Tişört de aynı şekilde. Önceki yıllarda kaliteli tişört baskıları ve tişört seçimi olmuştu İstanbul Maratonu'nun. Aşinayız. Güzel büyük spor giyim firmalarıyla beraber çalıştıkları yıllarda güzel işler çıkardılar. Fakat bu yıl fason bir firma sanıyorum. Yani büyük bir firma olmadığı belli. Tişörtün kalitesi maalesef ben bir antrenmanda giyebileceğim, giyerim diyeceğim kalitede değil. Günlük giyime uygun belki veya evde pijama olarak giyebilirim. Maalesef ondan çok daha iyisini bekliyoruz biz. Yani antrenmanda Giymek istersin, bir maratona katıldım diye madalyanla koşmazsın ama tişörtünle koşarsın ve o tişörtü giydiğinde vay bu kişi İstanbul Maratonu'na katılmış hem de şu yıl katılmış diye bilir. Biz reklam panosu gibi dolanmak zorunda değiliz tabii ki. Amaç bu değil ama bu bir sonuç. Yıllar içerisinde fark ettiğim, gözlemlediğim bir doğal bir sonuç. O yüzden insanlar yaptığı işin reklamını iyi yapmak istiyorlarsa, kalıcı hizmet, insanların akıllarında kalmak istiyorlarsa birazcık daha kaliteye önem vermeliler. Bu yüzden bu yapıcı yorumu almalarını dilerim. Şimdi bu yıl yine sıcak bir havada geçti bu yarış. Maalesef her yıl sanıyorum küresel ısınma, o kadar anlamıyorum bu işlerden ama son 3-4 yıldır İstanbul Maratonu gitgide sıcaklığını arttırıyor. Bu yıl daha da fazla sıcaktı. Biz sıcak iklimde yaşayan, sıcak iklimden gelen koşucular dahi sıcaklıktan olumsuz etkilendik. Soğuktan gelenlerin vay haline. Şimdi bu kadar sıcakta uzun mesafe koşulurken yarış eforunda, bunu kastediyorum ama antrenmanda da gerekli. Hep sporcularıma derim, elinizde mutlaka bir izotonik içecekle koşun. Yani hiç alma imkanınız yoksa suyun içine tuz, bir fiske tuz atın, limon sıkın, magnezyum koyun, suyla sodayı karıştırın, maden suyunu. Tabii ki o aromalı olanları kastetmiyorum, Fanta gibi şeyler. Bunları yarış esnasında sporcuya sunan bir organizasyon aslında o başta katılım için ön koşulu hızlı olmayı, belli bir hızda olmayı kriter olarak sunan organizasyonla çok güzel örtüşen bir sonucu getirirdi. Çünkü sıcakta biz sadece terle su kaybetmiyoruz arkadaşlar. Mineral de kaybediyoruz ve o mineraller bizim kalp atım hızımızı, tansiyonumuzu, kognitif fonksiyonlarımızı, gittiğimiz yolu görebilmeyi, görüş yeteneğimizi dahi etkiliyor. Tahammülümüzü dahi etkiliyor. O yüzden bir katılımcının, ben organizatör olsam, hangi hava koşulunda olursa olsun bir su mu koyuyorum? Yanına bir de izotonik içecek koyarım. Sıcak havada mı gerçekleşiyor yarış? İki izotoniğe bir su koyarım. Bunu sunarım. Mutlaka anlaşabileceğiniz bir firma olmalı. Yani bu konuda herkesin yarışının daha iyi gitmesini sağlayabilecek ufak bir detay gözden kaçmış sanıyorum. Umarım gelecek yıl bunlar iyileştirilmiş olarak karşımıza çıkar.
Şimdi gönüllü desteği çok iyi dedik. Fakat istediğiniz kadar gönüllü oraya yerleştirin. Seyirci yoksa o mekanik bir yarış olmaktan ileri gidemiyor arkadaşlar. Bu Kipchoge'nin yaptığı 2 saat denemesi gibi bir yarış değil. Bu bütün dünyaya açık. Bir kanalda da olsa canlı yayından paylaşılan, herkesin katıldığı büyük bir uluslararası yarış. Burada seyirciyi görmek isteriz. Seyircinin desteğini almak isteriz. İstanbullu koşucuyu seviyorsa onu görmek isteriz. Maratona desteğini aldığı takdirde koşucular çok daha iyi koşacaktır. Tabii bunun için koşuyu sevdirmek, tanıtmak, yıl boyu bundan bahsetmek. Daha önceki organizasyona geri bildirimlerimde bahsettiğim gibi bir parkur oluşturmak, belki kalıcı bir parkur. Trafiğe kapalı, hiçbir arabanın giremeyeceği, koşucuya gerçekten saygı duyulan ve o sporcuların da bu yarışa rahatlıkla hazırlanabildiği bir parkur. Şimdi seyirci eksikliğini yabancılardan da duydum maalesef. Çünkü onlar çok alışkın yurt dışında katıldıkları yarışlarda seyirci eksiği konusunda. Bu biraz kanayan yaramız. Onu da geçiyorum. Pacer'lar vardı. Önceki yıllarda da var. Hatta ben de bir yıl Pacer'lık yaptım. 3.15 Pacer'ıydım. Pacer'lar bu yıl ikişerliydi. Güzel, iyi bir yaklaşım. Birine tutunamayan diğeriyle oluşsun, takılsın ve hedeflediği yarışı istediği süreye yakın bir sürede tamamlasın. Pacer'ların bazısının iyi çalışırken bazılarının görevini tam olarak yerine getiremediğini düşündüren şeylere şahit oldum. Belki bilgim dahilinde olmayan gelişmeler olmuştur. Umarım yanılıyorumdur. Pacer'lar finish'e kadar ulaşmalıdır. Tavşan atletle Pacer'ın farkı vardır. Pacer finish'e ulaşır. Pacer koşturacağı sürede ulaştırır finish'e. Bu konuda bir eksiklik gördüm. 15K'cılara da değineceğim arkadaşlar. Hep maraton odaklı konuşmayayım. Çünkü katılan çokça, yani 9100 kişi 15K'ya katılmış. 4200 kişi de maratona katılmış görebildiğim kadarıyla. Ve 15K'cılar da yarışın çoğunluğunu hala kapsıyor. Yurt dışındaki yarışlarda bir yarışın adı maratonsa asıl katılım büyük mesafeye oluyor, maratona oluyor. Diğerine hazırlanamamış olanlar katılıyor. Bizde tam tersi maalesef. En çok yürüyüşçülerdi. Neyse ki birazcık daha koşu odaklı olmaya başladı yarış. Fakat 15K da önemli bir kategori. Çünkü büyük katılımı kapsıyor ve 15K ile maraton aynı parkuru geçiyor.
Bu ne demek? Arka arkaya çıksalar da, farklı saatte çıksalar da 15K'cıların hızlı olanları bir süre sonra maratoncuları yakalıyor. Ve maratoncuların hızlı olanlarını yakalayana kadar daha yavaş olanlarının arasından geçmek durumunda kalıyor. Bu ne demek? Çok büyük bir kalabalığı sürekli slalom yaparken kendinizi bulabilirsiniz ve bunu 15 kilometreyi hızlı bir şekilde kat etmeye çalışırken yarışa ödül hedefi için katılanlar var, sıralama hedefi için katılanlar var. Çok ciddiye alan insanlar var, yıl boyu çalışan sporcular var. Orada en ufak slalom esnasında bir kası zarar görebilir veya siniri bozulabilir, biriyle çarpışabilir. Muhtemelen bunlar yaşandı da. Hatta 15K'nın en iyi ilk 3 finish süresine baktığım zaman kendilerinden çok çok daha iyi beklediğim süreleri görmediğim için büyük sorunlar yaşadıklarını düşündürüyor bana. Zaten kendilerinden de bazılarının paylaşımları bu yöndeydi. Yakınıyorlardı. Maalesef 15K'nın parkuruyla 42K'nın parkurunun aynı olması ve başlangıç sürelerinin birbirine bu kadar yakın oluşu bir süre sonra bu kalabalık ve hengame sıkıntısını beraberinde getiriyor. Umarım bu da çözülür. Şimdi 15K'yı bitirdiniz. 15K'ya bu yıl katıldınız, bitirdiniz ve terli bir şekildesiniz. Eşyalarınıza erişmek istiyorsunuz. Yarış çantanızı alacaksınız, üstünüzü değiştireceksiniz, tuvalete gireceksiniz. Belki de 42 kilometreyi seyretmeye gideceksiniz. Bunun için kat etmeniz gereken mesafe ve kalabalık çok. Yani o yorgunluk üzerine diyelim ki 2,5 saatte veya 2 saatte bitirdiniz 15 kilometreyi. 1,5 saatte bile bitirseniz yine yorgunsunuz sonuçta. Her gün yaptığınız bir efor değil. Bunun için daha yakına konmuş olsaydı, konumlandırılmış olsaydı çanta teslim yeri çok daha verimli olacaktı. Şimdi master atletler bu yarışın büyük katılımını kapsayan kesim. Bizim ülkede maalesef değeri birazcık daha göz ardı edilen kesim. Birçok spor branşında bunu görüyoruz. Master atletler eskiden bu yarışta onların adına özel ödül töreni yapılan kesimdi. Bir otelde akşam yemeğiyle bir gala şeklinde tek tek en başarılıları, ilk üçe çıkanları kürsüye çağrılır. Orada onlara özel dinlenmiş halde yarış günü, yarış akşamı veya bir sonraki akşam onlara özel bir ödül töreni yapılırdı. Bundan yıllar içerisinde vazgeçildiğini görüyorum.
O kadar emek verdikten sonra özellikle 42 kilometreyi diyelim ki 65 yaşındasınız, bitirdiniz. Yani ülkenizde birkaç kişiden bir tanesiniz. Ve bunu ilk üçte yaptınız. Herkesin yapamayacağı bir şey. Cesaret dahi edemeyeceği bir şey yapıyorsunuz. Ve orada size işte 45 gün sonra para ödülü verilmiş. O parayı her yerden kazanırsınız. Bunu insanlar para için yapmıyor. Emeklerinin karşılığını görmek için de yapıyor. Tabii ki her şeyin, herkesin bir sebebi var. Belki onlarca sebebi var farklı ama bu da bir sebep. Emeğin karşılığı o takdiri görmeyi gerektiriyor. Bunu da bir organizasyonun sunabilmesinin en kolay yolu ona özel ödül töreninin düzenlenmesi ve bütün yarışlarda bu yapılıyor. İstanbul Maratonu'nda evet çok kalabalık bir şehir. Fazla kalabalık bir şehir ve bu birçok sorunu beraberinde getiriyor. Fakat önceki yıllarda bu yapılabilmiş. Yani yarış akşamı veya bir sonraki akşam onlara özel bir ödül töreni başka bir yerde dinlenmişken bu insanlar duşunu almışken, üstlerini değiştirmişken, soğukta bekletmeden veya çok sıcakta, çok tükenikken yapılabilmiş. Bundan vazgeçilmiş olması birçok master başarılı maratoncuyu üzmüş durumda. O insanlar da zaman içerisinde başka yarışlara yöneleceklerdir inanıyorum. Şimdi bunun dışında bir yetkili, atletizmde hayli yetkili bir kişi eğer bu yarışın katılım konusunda başarı kriteri koymasaydık, kota koymasaydık, katılım sınırı koymasaydık 400 bin kişi katılırdı gibi bir maalesef gaf yapmış. Trajik ve komik. Her ikisi de var. Trajik, komik. Çünkü 45 yıldır yapılan bu yarışta kendisinin de yetkili olmadığı dönemde dahi böyle bir katılım olmadı. Yani bu yıl bu kriter kondu. Konmadan önceki yıllar nerede o 400 bin kişiyi görmedik. 100 bin kişiyi de görmedik. O 100 bin kişi diye şişirilen medya tarafından sadece yürüyüşçülerdi. Yarışın adı ne? Maraton. Maraton nedir? Bir koşu yarışıdır. 100 bin tane koşucumuz yok. 400 bin tane hiç yok arkadaşlar. Abartıya gerek yok. Ne yapabildik? Onunla övünelim. Ne yapamıyoruz? Ona odaklanıp daha iyisini yapmaya çalışalım, çabalayalım. Bu bize yeter. Bu bizim gelişmemiz için çok güzel bir yol. Ne yapardık, yapabilirdik değil. O ne yaparsak yapabiliriz şeklinde olmalı. Benim söyleyeceklerim Bitmeden bir tane daha aklıma geldi. Bir maratonun makarna partisi olmalı arkadaşlar. Maratonun fuarı var. Evet. Ona ulaşım da çok sıkıntılı. Biz Türkler için, Türkçe okuyabilenler için bile zorken bu kadar yabancı katılımcısı olan bir uluslararası maratonda maraton fuarının ulaşımının bu kadar zor olmaması gerekiyor. Ve o maraton fuarına ulaştığınızda da bütün maratonlarda 31 tane maratona katıldım. Şimdiye kadar herhalde 30'unda da makarna partisi verilmişti. Türkiye'de, yurt dışında hangisi olursa olsun. 10 yıl önce de vardı, geçen yıl da vardı. Makarna partisi yapılır. Bu bir adet, gelenektir. Maratonun ilk zamanlarından bu yana dünyanın neresinden, Hindistan'da da maratona gitseniz bir makarna partisi olur. İzmir'dekinde de vardır, Mersin'dekinde de vardır, her yerdekinde vardır. Orada da olması gerekiyordu. Basit bir şey. Umarım gelecek yıl olur. Katılan herkesi tebrik ediyorum. Geliştirilmesi gereken yönlerin olumlu, iyi niyetle kabul edilmesini diliyorum. Bir sonraki başarınızda, maratonunuzda başarılar diliyorum arkadaşlar. Herhangi bir eksik kaldığını düşündüğünüz bir yön varsa bu videonun altına siz de ekleyin, katkıda bulunun. Bu yarışı hep beraber geliştirelim.